Selam arkadaşlar. Bir ikon player pick'te. Selam arkadaşlar herkese. Tekrar bir temel ikon oyuncu paketi. Bu sefer sınırlama yok. seksen yedi, seksen dokuz yok. Bilmem ne max rating falan gibi bir şey yok. E, hepsi çıkabilir. E, bunu da bayağıdır e, kanalda yapmadığımız bir şekilde yapmak istiyorum. E, onu da nasıl yapacağımızı biliyorsunuz. Kanalı takip eden arkadaşlar biliyordur. Şöyle hemen masa üstünü bir göstereyim. Görmeyelim. Ben de ekrana bakmayacağım birazdan. Ee, şey yapacağız. Konsey yapacağız. Yapmaya yapmayı unutmuşum ya. Konsey yapacağız. Birazdan hemen şöyle bakalım neler oldu. Peace. Bunu atalım şuraya. Tamamdır. Ben bakıyorum. Ya bakmıyorum. Şöyle baktık. Görmeden. Galiba gitti. Aynen gitti. Sıkıntı yok. Şöyle bakalım. Kapımızı da açalım. Tamamdır. Geldik. Geri geldik tekrar. Şimdi yapmayı yapmayı unuttuk. Buradan girelim. Transfer pazarı diyelim. Transfer pazarını tabii yanlış yeri seçelim. Transfer listesi diyelim. Bu tarafı da görmediğim için buraya gelelim. Liglerden ikon diyelim. Ülke bölge. Evet. Yine uzun dönemdir yapmadığımız bir şey yapıp Türkiye'yi seçelim. Yine bir hüzünlenelim. Şimdi burada var mıydı? Uruguay yok. Ukrayna var. Gelmesin. Sağ ol Shevchenko. Shevchenko'yu döndürmedik. Sırbistan. Sağ ol Sırbistan. Vidic yani. Çok hayal kırıklığına uğratmazdı gelseydi. Sevinmezdim de hayal kırıklığına uğratmazdı. Portekiz'i açmayacağız. Sona bırakacağız. Romanya yok. Yaşin. Ona da hayır demem. Romanya yok. Başka burada yoktu zaten. Tamam. Evet, en çok Puşkaş. Dedem gelmez. Dedem hiç heyecanlandırmaz bizi. Sağ olsun. Nijerya değil de yine bir bakayım. Yanlış hatırlamıyorsam sanki Hero oldu ama tam da emin değilim. Onun için açıyorum. E, Meksika Allah uzak etsin. Sağ ol. Sağ ol canım Meksika'm.
Yok. Şimdi Hırvatistan. Süpersin Hırvatistan. İngiltere'de sanki çok önemliymiş gibi geçiyorum da o kadar çöp var ki yani aslında İngiltere'yi açsam yani büyük dokuz ülke diye. West zaten ne zaman geldin ki West? İsveç'te gelmesin. Burası en çok ikonun olduğu harf olabilir ya. İsveç. Japonya yoktu da yine bakayım. Nakata sanki hero oldu o da. Yanlış da hatırlıyor olabilirim de yine baktık yok en azından. Ee, Kamerun. Neyse. Evet o da gelmez. Danimarka gelmesin. Uzak etsin. Tamam. Burada da bir sanki aynen Drogba. Yani sağ ol Drogba. Gana olur. Neden olmasın? Gana da olmadı. Galler. Lütfen gelme Galler. Galler de gelmezse en azından çok kötü. Ben bir tık yırtmış olabiliriz yani. Finlandiya yoktu ama yine bakayım. Tamam. C'de Çek Cumhuriyeti gelmezse yavaş yavaş en iyi demeyeyim ama yani en iyi dokuz dediği için diyorum. Yoksa benim dilim varmıyor. Orada çok kötüler var. E, Stoichkov olabilir. Çok üzülmem. Sevinebilirim bile. Başka da zaten burada yok. A harfinde de e, Almanya falan var. Başka var mıydı? Arjantin geç. Tamam. Şimdi en iyi diyor. E, bence en kötüsüyle bakalım. Bence en kötüsü İngiltere. Yani Rooney dışında, pardon, Beckham'la Rooney dışında, bir dakika Arjantin'le başlayalım ya. Arjantin en kötüsü. Zanetti dışında ki Zanetti de normal yani. Hiçbir tane iyi kart yok. Veron bende vardı. Onun için yemezler tatlım. Sonra bence en kötüsü İngiltere. Çünkü Almanya'da Matthäus falan var. İngiltere'de Rooney dışında, Beckham dışında hiçbiri iyi değil. Sol, sağ ol, küçük kalp krizleri. Sonra İspanya yok. Sonra Portekiz. Portekiz'de Eusebio Figo var. Hani onun dışında yani zaten onun dışında da gerçi ikonu kaldım bilmiyorum. Rui Costa galiba şey oldu. Hero oldu. İtalya'yı da geçersek belki. Şimdi Arjantin yok, İngiltere yok, İspanya, Portekiz, İtalya yok. Hollanda, Almanya, Fransa, Brezilya kaldı. Hollanda, Almanya, Fransa, Brezilya'dan da Almanya'yı seçeceğiz. Ee, Almanya'da bir tane futbolcu var. İşimize yarayacak. Ballack bende vardı. Hollanda'ya bakacağız. Hollanda'da da çok iyiler var. Aşırı kötüler var. Ee, açalım. Evet. Bilmeyenler için Van Persie'yi açmıştık. Seedorf gelmiş.
Yani insan ne diyeceğini bilmiyor ya. Dünyanın en çöp kartı mı? Değil. Sevindirdi mi? Hayır. Yani şöyle baktığımızda ne kadar olduğunu bilmiyorum ama kadro kurma görevinin değeri kadar ediyor mu ondan bile emin değilim. Böyle bir bakalım. Fiyat karşılaştır diyelim. Oy, yetmiş mi? Of. Ya tam çok iyi olmadığını biliyorum da yetmiş de çok üzücü. Neyse arkadaşlar. Bu riske girmeye değer miydi? Değerdi. Olmadı. Canımız sağ olsun. Şuraya bakın. Glitch'e bakın. Bak bak. Joelinton'un kafasına bak. Neyse hayırlısı. Ee, canım E A Sports yine şaşırtmadı. Ee, gelen, izleyen, destekleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hala abone değilsen abone olmanı, yorum, like, onlar dediğim gibi her zaman size bağlı. Seviyorsanız yaparsınız ama hani abone olmanız önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.